Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her öldüğümde texture pack değiştireceğim. Yani sınırlı sayıda texture pack'im var ama iyi seyirler. Edit yapamadığım için şey yapamıyorum. Arkadaşlar ilk olarak texture pack'i değiştireceğim. Arkadaşlar ilk texture pack'im Cool Fade 10RTX. Güzel bir texture pack. Ve edit medit falan yapmayacağım. Görün diye. Çok güzel bir tane texture pack'tir. Öneririm. Hepsi küçük kılıççı. Tek 2-3 tane uzun kılıçı var. Onları da görürsünüz videoda. Biraz değişiklikler yaptım arkadaşlar ya. Az. Arkadaşlar kılıcı böyle. Güzel mi? Siz bilirsiniz. PvP texture pack arkadaşlar. Oku çok güzel. Öneriyorum. Bir like'ınızı ve abonenizi arayayım. Arkadaşlar bir önceki video 4 veya 3 like gelmiş. Çok teşekkürler. Yani eğer bir tane videom 50 like koyursa gideceğim. Bedava skin nasıl değiştirir onu göstereceğim. Adam geliyor mu? Evet, daha yukarıya çıkıyor. Adam benim olmadım. Hayır düştüm düştüm. Hayır kafamı tükürüyor. Arkadaşlar hemen değiştireceğim adamı öldüreyim. Yoksa sıkıntı o kadar iyi değil. Tamam hemen değiştiriyorum. Arkadaşlar Yegent 26 çok güzel bir tane texture pack'tir. Öneriyorum. Biraz garip olabilir ama yine de güzel. Tamam, adam gelsin öyle öyle. Arkadaşlar tek bıyığı biraz garip. Ay adam bizi mal zanıyor be. Adam gelecek. Uy ölecektim be. Tekstürü pek değiştirmek istemediğimden dikkatli oynuyorum. Altın elması normal. Yani güzel bir tane tekstür pack öneriyorum. Yani YouTube'u yer gibi niye oynayamıyorum? Sıkıntım ne? Ya ölmemek istemiyorum açıkçası. Ha, adam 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 adam.
Hadi. Ay öldüm. Adamı öldürmem lazım. Adamı öldürmem lazım. Ay, adamı. Ay kıyma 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 ya. Şek. Arkadaşlar şimdi Zova Mashup'ı deneyeceğim. Aman işte kullanacağım. Zova Mashup PvP tekstür pack'idir. Çok güzeldi. Öneriyorum mu? Öneriyorum arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Adam TNT'ymiştir be. Abone olup bir like atarsanız sevineceğim. Bedava skin değiştirmek istiyorsanız eğer gerçekçi yapmamı istiyorsanız ise 10 like'ınızı arayayım. Hayır vuramadım. Adam gelecek. Ya öldüm arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür edeyim. Ben hep yani beni izleyip hep sevenle takip edenlere çok teşekkürler. Yine bir tane Discord sunucusu açacağım. Yani oraya gelebilirsiniz. Hadi. Hadi turuncu git. Turuncu git. Turuncu git. Ölmeyeyim, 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 ölmedim, ölmedim. Koy, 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 koy. Alev topu, alev topu. TNT, TNT, TNT. Hayır düştüm. Adam gelecek ya. Aman. Hayır beni. Hayır, hayır, hayır. Oy, bu ne ya? Hemen kötü oynuyorum ya. Base'e gitmek istiyorum. Git kanka. Kanka git. Kanka git. Aga. FM. Team falan derse keseyim. Arkadaşlar team yapmak yok. Hayır, team yok. Hayır. Arkadaşlar yapamadım. Yok kanka. Oğlum ben niye yazamıyorum? Oo, arkadaşlar yeni fark ettim. Oku falan çok güzel. Hadi be, hadi Mayasi. <gasps> Hayır. Ha, aga iyi ya seni gideceğim eğeceğim ya. <coughs> Arkadaşlar. Fanatim yok. Ben dürüst bir <gasps> gri gelmiş. Gri gelmiş. Ha düşmüş mü? 3 elmas. İyi pazarlık ama hayır. Ben hıyar değilim. Aga. No arkadaş. No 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 no. Hadi gel. Gel. Arkadaşlar team yasaktı ya, bir şey yapamazdım. Yani Zoyun'u öldürdüm. Yani Zoyun'u. Adam falan gelirse team falan kabul edemem. Çünkü yasak. Yani ben saygıyım. Adam şu an sövüyordu ama yapmam gerekliydi ya. Adam geliyordu çünkü. Ben team diyordu. Ben team diye şey yaptım. Yani bazı kızanlara yani şey özür diliyorum arkadaş eğer izliyorsa. Yani o kadar ünlü değilim de izliyorsa teşekkürler. Ve özür diyeyim. Ölüyorum. Yani kim kaymış? Kırmızı kaymış. Ben buraya ne biçim şey yapmışım be. Ortaya gidesim hiç yok. Adamlar çünkü ortadan gelip keser. Ya ortayı toplamış mıdır ya? Aga ben kırmızı... Aga var seker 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 baka huba şura. Aga. O chicken oymuş ki. Aga at bana, at bana, hoppa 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 hoppa. Oyun ben öldüm mü yani hiç? Oğlum ben... Aa, doğru, ben tekstür pek değiştirmedim. Pardon arkadaşlar, tekstür pek değiştirmeyi unutmuşum da. Yani normal insanlık hali. Oyun bu ne biçim pek ya? Ben niye bunu indirmişim? Yani arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Yani indirmediğim tekstür pekler var. Yani oynamadım. Oğlum bu ne biçim ya? Bilsem yani indirir miyim bilmiyorum. Ama güzel ya. Kıyıcı falan güzel. Bakamıyorum. Oğlum Gepa'yı çok tatlı ya. Kim kıyar ya bunu? Kıya. Arkadaşlar benim Türkçe gitti de. Benim İngilizcem daha iyi ya. İngilizce.
Abone olursanız çok sevinirim. Yakında arkadaşlarımla birlikte kıyafet videosu gelecek. Size bir tane kanal önereyim. Yixio oyunda Y yazan YXO oyunda. Arkadaşlar çok güzel bir tane kanaldı. Abone olmayı unutmayın. Ben seviyorum ara. Arkadaşım birlikte video çekeceğiz. Oyun kastı. Şaşırdım ya. İlk defa bu kadar ölmedim. Aga. Aga. Sen kimsin ya? Kimsin de Ottoman Empire? Ama arkanda Cesur Osmanlı'nın torun. Oha arkadaşlar hile gibi ya. Çocuk hız mı içti? Aynen. İçmiş. Kıyma. Kıyma abi kıyma. Abi kıyma. Abi kıyma. Abi bak ayak. Ama aga. Aga satacağım he. Aga. Oğlum hıyar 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 hıyar. Eş. Aga ayıptır be. Videodayız o kadar. Adam sanki duyacak ya. Example my potions. My potions is my. Şimdi neden içtin diye, neden şimdi içtin diye şey yapacak ya. Canım istedi. My passion, it's my way to commissions. Aga. Aga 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 aga. Ay videodayım desem adam şimdi öldürmeyebilir. Neyse arkadaşlar. Hepinize bay bay diyeceğim de öldüm. Hadi sizi kırmayayım. Bir tur daha yiyeceğim. O da Skywars olacak çünkü kısa sürsün video. Evet arkadaşlar Skywars giyiyorum. Arkadaşlar bu texturpack daha biraz gerçekçi.
Yani blokları falan güzel, ben sevdim açıkçası. Kıyıcı falan güzel de ortası biraz gerçekçi ya. Az. Böyle <laughs> arkadaşlar ben bunu oynamaya çok uzun olmuş ya. Yani çok güzel texturpack ya. Mük mük bunu yapanın el yerine sahip. Yani şey gibi olmasın da. Yani biraz garip ya. Arkadaşım ne diyeyim, garip. Yani arkadaşlar benden de kazanmamı beklemeyin. O kadar iyi oynamıyorum. Söyleyeyim. Ben mük de oynamıyorum, iyi de oynamıyorum. İnsan gibi oynuyor. Aga adam adam yoktu değil mi? Adam adam bunu. Han. Aga bu ne? Arkadaşlar o zaman hepinize bay bay.